çok var. Hatta fire fire oynayan hiç P U B G oynamaz. Tabii canım.
Mən bilmirəm onu.
Fire fire. Bizim Sametgiller hepsi oynuyor.
Nasıl yenildik Ayçet? Nasıl ümidlərim var idi. Amma Furki yenə də mən öndəyəm. üç bir yenildin.
Ne alaka?
Ulə üç bir də bir dəfə yendim.
Burada burada P K atmadık ki. Bunları alabilir miyiz diye attık. Üç el dedi. Üç elin içinde sonuncu el aldık.
Yenə də mən yenmiş sayılıram.
Tamam sen.
Nə alaka? Cəngavər deyim, nə alaka? <laughs>
Bilmiyorum artık. Ha, ne alakaysa ama bir şey olmaz.
Hər türlü özümü yenilmiş hissə, yen, yenilmiş, yo, yenmiş hiss eləmək istəyirəm.
Boy.
Yaxşı. Ulan mənə nə diskoya da gedə bilər, cavan oğlandır, təbii ki də gedə bilər, evli deyil, nişanlı deyil, bir şey deyil. Gəzsin, tozsun, yenə mi bu yaşlara gələcək? iyirmi dörd yaşı var, cavan oğlandır, indi gəzməyəcək, nə vaxt gəzəcək? əlli yaşında mı gəzəcək?
İşte bu yüzden niye? Bu yüzden sen. Ya böyle kadın nerede görülmüş Allah peygamber aşkına? Görülmez abi. Yani biraz daha şey olsa benle kahveye okey'e gelecek o derece. Lütfen.
Mən? <laughs> Ulan mən nə bilirəm?
Ha. Gel gel akşam işte oynayalım.
Git kendine gəz toz. Ki. Sənə də o qalacaq. Çünki evlənəndən sonra evdən dışarı çıxa bilməyəcəksən.
Gel. Öyle mi?
Evet.
Evet evet ben de çıkmam sen de çıkmazsın. Açlıktan ölür birbirimizin bacaklarından başlar birbirimizi yeriz. Açlıktan da tamam kulaklarımızdan.
<laughs> Boş boşdan.
Burada mecbur yarın öbür gün artık işimiz gücümüz oluyor. Niye çalışacağız?
Əyləsinə danışıram da boş boş.
Evet evet. Çok şakacısın.
Evet. <laughs>
Kaç benim var mı ya?
Bir. Onu da mı alacaqsan?
Yok canım yok. Kendine biriktir gel. Biriktir.
İyi ki poz verdik qırx mindən Ayçet. Bizə də o qaldı. Valla. Sən heç qırx minin olubdu?
Sensiz bir... Ha?
Sən qırx minin olubdu?
kırk beş mi? kırk iki falan olmuştu sen almıştın da bırakmadın ki.
qırx beş? qırx beş idi deyirsən.
kırk iki idi, kırk üç müydü ne öyle bir şey oldu.
Hə.
Pardon elli beş.
Ödəşdi.
elli beş olmuştu.
Ödəşdi.
elli beş oldu.
Hərə bir rəqəm yazır burada.
elli beş olmuştu doğru.
Hmm, düzdür, düzdür.
Yaxşı Furki.
Hı.
Mən gedirəm.
Can, canımsın.
Sən də.
Kusuruma bakma bunların aldığımız için. Mecbur.
Nə alaka? üç bir gedirəm. üç bir mənim xeyrimə.
Evet evet üç bir sen yendin. Üç, bu, bu hisle gidiyorsun, problem yok.
Mənə nə, təbii ki də bu işlə gedirəm. üç bir yenmişəm.
Evet arkadaşlar üç bir beni yendi.
Cəngavər çox sağ ol.
Ama bilmiyor ki benim onun kırk venini almam ona bir aylığına bedel olduğunu. Bilmiyor da.
Nə əlaqəsi var? Mən yarın da qırx min yığaram.
Bilmiyor da. He?
Yarın da qırx min yığacam.
Yığ da yığ ben gelim alayım.
Yığacam.
Zahmet veriyoruz biraz bunlarını topluyorsun ama bir şey olmaz.
Yox, yox.
Yabancı değiliz.
Sən heç narahat olma.
Yok yok narahat olmuyorum. Narahat ol.
Sus, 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 məni təpəmin tasını arttırma. Bax qızarıram.
Narahat olmuyorum.
Bax qızarıram.
Tamam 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 sustum. Tamam.
Ay chat. Mən yayını bağlayam.
Bir gidiyor. Bay birden gittik. Birden gittik.
Valla.
Bir şey olmaz.
Gedim, gedim. Furki, hadi sənə başarılar diləyirəm. Mənim üzüm qızarmağa başladı. Ee,
Canımsın soğuk suyla bir kere yıka kendine gelirsin.
Furki, Furki! Çırpacam ayın da üstdən birini.
Ulan soğuk. Ulan soğuk suyla yıka ki şey olsun da düzelsin. Kim sana ne demiş? Soğuk suyla yıka hani biraz rahatlasın anlamında diyorum. Alo.
Ay. Yok.
Bu anlamda dedim tatlı. Hadi kendini fazla yorma.
Ama.